Kardeşlerim, bugün sizlere öyle bir konudan bahsedeceğim ki belki de hayatımızın gidişatını değiştirecek, belki de ibadetlerimize yeniden bakmamıza vesile olacak. Hepimiz biliyoruz ki namaz dinin direğidir. Oruç da imanın en büyük göstergelerinden biridir. Bir Müslüman Rabbine yaklaşmak için namazını kılar, orucunu tutar, zikrini yapar. Fakat bütün bunların yanında çok önemli bir nokta vardır. Allah katında ibadetlerin kabul olması için kalbin temizliği, dilin dürüstlüğü ve kul hakkına riayet. İşte bazen insanlar çok namaz kıldığı, çok oruç tuttuğu halde farkında olmadan öyle bir hata yapar ki bütün amellerini boşa çıkarabilir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabiler arasında çok ibadet eden, çok namaz kılan, çok oruç tutan bir kadın vardı. Bu kadının namazı da vardı, orucu da vardı, ibadeti de eksik değildi. Ama bir sıkıntısı vardı. Dili. Komşularına eziyet eder, çevresindeki insanları kırar, dedikodu yapar, insanlara karşı kötü davranırdı. Ashab-ı kiram bu kadını Efendimiz'e sordular. Ya Resulallah, bu kadın çok namaz kılar, çok oruç tutar, çok sadaka verir ama diliyle komşularını incitir. Bunun durumu nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki o cehennemliktir. Bakın kardeşlerim, bu söz aslında bizim için büyük bir uyarıdır. Çünkü hepimiz bazen ibadetlerimizi yerine getirirken içimizde bir güven oluşuyor. Ben namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, kimseye muhtaç değilim. Rabbim bana merhamet eder. Elbette Rabbimiz merhamet sahibidir. Ama kullarına zulmeden, onları kıran, dilini kontrol etmeyen bir insanın amelleri Rabbimizin huzurunda ağır bir hesapla karşılaşabilir. Çünkü Allah kullarının hakkını bizzat kendisi bağışlamaz. Kul hakkını ancak o kul affeder. Bugün toplumda en çok rastladığımız hatalardan biri de budur. Kadın ya da erkek kimi zaman ibadetlerini aksatmaz ama diline sahip olamaz. Özellikle de kadınlar arasında en yaygın olan hata gıybettir. Gıybet öyle bir ateştir ki ibadetleri bile yakar bitirir. Bir Müslüman kardeşinizin hoşuna gitmeyecek bir sözü arkasından söylediğinizde onun etini yemiş gibi oluyorsunuz. Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor. Biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun kardeşlerim. Düşünün ki bir kadın her gün 5 vakit namazını kılıyor, Ramazan orucunu tutuyor, belki nafile ibadetler bile yapıyor ama komşusuna eziyet ediyor, arkadaşını incitiyor, akrabalarıyla arasını bozuyor. İşte bu durumda onun ibadetleri kurtuluşuna yetmez. Çünkü Rabbimizin huzuruna gittiğinde insanlar onun karşısına çıkarak haklarını isterler. Ya Rabbi, bu kadın bana kötü söz söyledi, benim onurumu kırdı, dedikodumu yaptı, iftira attı diye şikayet ederler. O zaman da o kişinin sevaplarından alınır ve hak sahiplerine verilir. Sevapları bittiğinde ise başkalarının günahları kendisine yüklenir. İşte bu hal insanı cehenneme sürükler. Sevgili kardeşlerim, ibadetler sadece şekilden ibaret değildir. Namaz sadece eğilip kalkmak değildir. Oruç sadece aç kalmak değildir. Namaz bizi kötülükten ve hayasızlıktan alıkoymalıdır. Oruç bize sabrı, merhameti, kul hakkına dikkat etmeyi öğretmelidir. Eğer namaz kıldığımız halde hala dilimizi tutamıyorsak, hala eşimize, çocuğumuza, komşumuza haksızlık yapıyorsak, hala kalbimizde kin, haset ve kibir varsa demek ki namazımızı hakkıyla kılmıyoruz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, nice oruç tutan vardır ki orucundan ona sadece açlık ve susuzluk kalır. Nice namaz kılan vardır ki namazından ona sadece yorgunluk kalır. Bu söz bizlere ibadetlerimizin ruhunu anlatıyor. Sadece şekil yetmez, asıl olan kalp temizliği, dilin korunması, davranışların güzelleştirilmesidir. Bugün birçok kadın sabah kalkar, namazını kılar, sonra komşuya gider, dedikodu eder. Akşam gelir, tekrar namazını kılar. Sonra telefonda saatlerce gıybet eder. Böyle olunca o ibadetler ona fayda vermez. Çünkü diliyle işlediği günah yaptığı ibadetten daha ağırdır. Kardeşlerim, düşünün ki kıyamet günü teraziler kurulacak. Bir tarafta namazlarınız, oruçlarınız, sadakalarınız olacak. Diğer tarafta da komşunuza söylediğiniz kötü söz, eşinize ettiğiniz haksızlık, annenizi kırışınız, akrabanıza yaptığınız dedikodu olacak. O zaman teraziniz hangisine ağır basar? Allah Resulü bir gün sahabilerine sordu. Müflis kimdir biliyor musunuz? Onlar dediler ki bizim aramızda müflis parası ve malı olmayan kimsedir. Peygamber Efendimiz buyurdu ki benim ümmetimin müflisi o kimsedir ki kıyamet günü namazla, oruçla, zekatla gelir. Fakat aynı zamanda şuna sövmüş, buna iftira etmiş, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş, şunu dövmüş olarak gelir. O halde onun iyiliklerinden alınır, hak sahiplerine verilir. Eğer iyilikleri tükenirse hak sahiplerinin günahları ona yüklenir. Sonra da cehenneme atılır. İşte kardeşlerim, aslında bu kıssa başlığımızdaki kadının hikayesinin ta kendisidir. Yani çok ibadet ettiği halde diliyle insanları inciten bir kadın ya da erkek bütün iyiliklerini boşa çıkarır. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle şunu bilmeliyiz ki Allah'ın huzuruna temiz bir kalple gitmek istiyorsak önce dilimizi temizlemeliyiz. Gıybetten, iftiradan, dedikodudan uzak durmalıyız. Komşularımıza, eşimize, dostumuza karşı merhametli olmalıyız. Küçücük bir söz bile bazen bir insanın kalbini kırmaya yeter. O kalp kırıldığı zaman onun duası bize zarar olarak dönebilir. Sevgili kardeşlerim, ibadet sadece Allah'a karşı sorumluluğumuz değildir. Aynı zamanda kullara karşı görevlerimizdir. İnsanlara iyi davranmak, kul hakkına dikkat etmek, dilimizi tutmak da ibadetin bir parçasıdır. İmam Gazali'nin çok güzel bir sözü vardır. İbadet sadece Allah'a secde etmek değildir. İbadet aynı zamanda Allah'ın kullarına karşı merhametli olmaktır.
Unutmayalım ki kıyamet günü Rabbimiz bize sadece kaç rekat namaz kıldığımızı sormayacak. Aynı zamanda kalbimizin temizliğini, komşularımızla olan ilişkimizi, anne babamıza nasıl davrandığımızı, eşimize, çocuklarımıza karşı sabrımızı da soracak. Kardeşlerim, bu anlatılan kıssadan hepimiz büyük bir ders çıkarmalıyız. Namazlarımızı kılalım, oruçlarımızı tutalım ama aynı zamanda dilimizi koruyalım. Birbirimizin kalbini kırmayalım. Çünkü nice kadın ve erkek vardır ki ibadet ettiği halde bu hataları yüzünden cehenneme sürüklenir. Allah bizleri onlardan eylemesin. Son olarak şunu söylemek isterim kardeşlerim. Eğer bu sözler kalbinize dokunduysa, eğer bu kıssadan bir nebze olsun ders alabildiyseniz lütfen çevrenize de anlatın. Çünkü hatırlatmalar müminlere fayda verir. Belki sizin dilinizden duyduğu bir cümle bir kardeşinizin kalbine işler ve onun hayatını değiştirir. Bazen küçücük bir uyarı bir insanın cehennemden kurtulmasına vesile olabilir. Rabbimiz bizleri hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten sakındıran kullarından eylesin. Her biriniz kendi çevrenizde bu hakikatleri paylaşarak bir ışık olabilirsiniz. Unutmayın ki karanlık bir odada tek bir mum bile etrafını aydınlatır. Sizler de kalplerinizi ve dilinizi güzelleştirerek hem kendi yolunuzu hem de başkalarının yolunu aydınlatabilirsiniz. Kardeşlerim, bu dünya fani, nefeslerimiz sayılı. Bugün varız, yarın toprağın altındayız. Bu yüzden vakit varken ibret alalım, kalplerimizi Allah'a yöneltelim. İbadetlerimizi yaparken sadece şekle değil, özüne de dikkat edelim.